Sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda 2 dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için hazır ol. Dikkat!
Rahat. Çelenk sunma töreni burada sona ermiştir. Salondaki anma programı salgın nedeniyle iptal edilmiş. Bu programa burada devam edilecektir.
Şahsınızı sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyetimizin kurucusu, ilk Cumhurbaşkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Hakka yürüyüşünün bu yıl dönümünde kendisini bir kez daha fatihalarla ve hayranlıkla yad ediyorum. Bununla birlikte 10 Kasım'ı bir matem günü olarak değil, Atatürk'ün fikir ve düşüncelerinin tekrar konuşulduğu, bir kez daha paylaşıldığı bir zaman dilimi olarak görmek lazımdır. Hayatını milletine adayan, işgal ve emperyalist hevesleri düşmanlarının kursaklarında bırakan bu büyük devlet ve siyaset adamını gururla, özlemle ve şükranla bir kez daha hatırlatıyoruz. Atatürk öngörü sahibi, uzak görüşlü, büyük bir vizyon ve misyon insanıdır. Atatürk yeteneklerini ve dehasını yalnızca milleti için kullanmış komutan, inkılapçı, lider ve devlet adamı olarak kendisini büyük Türk milletinin bekasına adamış, askeri ve siyasi hamleleriyle Türkiye Cumhuriyeti'ne şekil veren temel düşünce ve görüşlerin mimarı olmuştur. O yalnızca mevcut durumu gözlemlemekle yetinmemiş, geçmişi de dehasında yoğurarak geleceği büyük bir isabetle görmüş ve nihai hedefi milli bir sır gibi taşıyarak doğru, istikrarlı ve planlı bir şekilde adımlarını sırasıyla atmasını bilmiştir.